Uygun değilse hemen iki dakika makinede hallederiz hanımefendi. Evet. Hanımefendi büyük destek veriyor şu anda satışa.
Bu tezgahta e, elbiseye göre değişiyor fiyat. Mesela bu elbise yetmiş lira. Bakalım şöyle. Mesela bu altmış liraymış. Kısa kollu. Uzun kollu da var bu arada. Şurada da uzun kollu elbiseler var. Yazlık. Bunun fiyatı da yüz liraymış. Burası diğer tezgahlara göre bir tık daha uygun geldi bana. Mesela bu seksen lira.
Bir de onu giydir, görürsün o zaman nereye doğru gidiyoruz. Ankara'ya geçeriz. Evet, buradayız.
Bu yüz lira.
Mantaroğlu nokta com.
Uzun kollu ama kısa bir elbise. Şurada bir şey var, bakalım. Bu da doksan liraymış. Yani malı da çok güzel geldi bana. Burası bence bayağı uygun. Hem güzel hem de çok sanmıyorum başka bir yerde bu fiyatı bulabileceğimizi şu zamanda. Bunlar seksen beş liraymış. Bunlar ee, bluz. Yine hepsi yazlık. Mevsime uygun. seksen beş lira. Terlikler elli lira. Çantalar elli lira. Şunun tatlılığı.
Abi gidiyor.
Buradaki çantalar daha kaliteli ve düzgün geldi.
Abla elli, abla elli, abla elli. elli lira bayan elli. Evet evet hepsi.
Şöyle minik.
Abla elli.
Birazcık daha büyüğü var.
Her şey limanlar.
Pardon.
Çantalar liman, her şey elli.
Abi Abi bir şey söyleyeceğim. Hiç yol parası yok. Bu çanta da elli lira ve çok güzel. Parça yirmi beş lira. O kadar çok şey var ki burada. Tişört, şort. Elbise. yirmi beş lira. Şöyle bayağı geniş bir tezgah. Terlikler otuz beş lira. Bu bayağı plastikten yapılmış. Aynı şekilde bu da tamamen plastik. Şu güzel. Şunlar da aynı şekilde otuz beş lira. Bu elbiseler yetmiş beş liraymış. Şuradan daha net bir şekilde gözükebilir. Evet, bu tezgahta şunların hepsi tanesi yani bir liraymış. Uzun zaman sonra ilk defa görüyorum bir lira satan bir yer. Bakalım neler var bir liraya. Çok merak ettim. Yani büyük ihtimal çok iyi durumda olmayan kıyafetler var ama bir liraya bence çok iyi.
Evet, parça lira.
Bir tane hırka var.
Evet, gel dedin geldi.
Hırkanın aslında bir, bir yerinde bir problem yok. Sadece kirli gözüküyor. Bakalım başka neler var. Evde giymelik eşofman tarzı bir şey.
Nerede kaldınız? Nerede? Müşteri. Alo.
Parça on lira, parça on lira,
Şurada bir tane çocuk pantolonu var bir liraya. Aynı şekilde bir liraya gömlek var ve hiçbir yerinde bir şey gözükmüyor. Şuna bakalım. Ha, bu bir defolu tabii ki bu. Kışlık bir ürün bu da. Bakalım bir liraya güzel bir şey bulabilecek miyiz? Şort var. Gömlek var ama erkek gömleği. Pantolon var bir liraya. Kışlık bir ürün var. Kazak. Yine bir tane gömlek buldum. Fırfır detaylı kadın gömleği. bir liraya bence gayet güzel. Sadece temizlenip ütülenmesi gerekiyor.
Gelin bak.
Şu neymiş? Birazcık anlayamadım bunun ne olduğunu. Sökülmüş bu.
Anne.
Buna bakmıştık zaten. Hmm. Bu çocuk eteği sanırım. Aslında dikilse güzel olabilir. Evet, bir liraya böyle şeyler bulabilirsiniz bu tezgahta. Burası da on lira. Ne alırsanız on lira. E, tabii bir tık daha iyi durumdalar buradaki ürünler. Yine bir bluz, penye. Kotonun gömleği bu sanırım, evet. Büyük ihtimal ihracat fazlası olabilir. Kotondan bir gömlek buldum on liraya.
Dantel detaylı başka bir gömlek.
Evet hanım var, evet hanım var, evet hanım var, evet hanım var, on liraya. Hadi bana on liraya.
Yine on liraya bir gömlek pembe, çok tatlı.
İstiyor musun? Hayır istemiyorsan müşterisi var, ona vereceğim.
Bu da başka bir gömlek.
Ya alayım mı? Ver bir lira al kızım ya, alayım alayım. Tamam hadi. Ay! Hadi, hadi ya. Alo. İyi. He he. Evet, on lira bayanlar.
Eşarp.
Evet, on lira bayanlar. Hanımlar seçin.
Bu elbise mi? Elbiseye benziyor, evet. Elbise. Hı hı. Ya da tunik olarak da belki yani kullanılabilir, uzun bir bluz. Evet, burası da bu şekilde. Yine on liraya. Burada elbiseler var. Bluzlar var.
Asya'da çok tatlı bir şey aldım. Ne aldın? Bir tane böyle şort aldım.
Bu geniş büyük beden sanırım.
Evet hanımlar on liraya. Hadi bayanlar, hadi bayanlar, hadi bayanlar.
yirmi liraya burada da pantolonlar var. Kot pantolonlar ve kot şortlar var. Seri sonu olduğu için sanırım yirmi liraya satıyorlar. Kadın, erkek, karışık hepsinden bulabilirsiniz.
Evet hanımlar on liraya.
Evet. Ya bikini üstü satılıyor. Bakalım bikini altı da var mı? Bikini altı da var. Evet. Bir tane mayo var. Bu da on lira. Daha çok mayo değil de bu e, üstte giyilebilecek, bir de denizde giyilebilecek bir şey bu. Tam adını söyleyemedim. Aklıma gelmedi ama siz anladınız.
Her taraf on lira. Paralar, sadece mayolar yirmi.
Yine bikini üstü.
İstediğinizi seçip kombinleyebilirsiniz.
Üste çıkarız daha bir daha mı ya? Üste gidelim. Merdivenden çıkalım.
Hatta
Efendim in aşağı.
bazılarının çifti de var. Bu şekilde kombinleyip alabilirsiniz. Bunlar İtalyan keten olduğu için iki yüz elli liraymış. Çok tarz duruyor. Özellikle şuna bayıldım. İtalyan keten. Bunlar da iki yüz liraymış.
Bunları da görmek istiyorsan devam bak orada.
Teşekkürler. Bayağı geniş bir tezgah burası. İster desenli, ister düz renk bulabilirsiniz. Daha önce hiç başka bir yerde de görmemiştim açıkçası. Çok güzel duruyor. Özellikle şuna bayıldım. elli lira. kırk lira. kırk liraya elbiseler. kırk liraya.
Toplam dört parttan oluşan Kadıköy Salı Sosyete Pazarımızın sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınız bizi çok mutlu ediyor. Bir sonraki videoları kaçırmamak için lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.